Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için kesinlikle beğeneceğinizi düşündüğüm kıyır kıyır inanılmaz lezzetli çok güzel bir kurabiye tarifini hazırladım. Mutlaka yapıp denemenizi öneriyorum ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen bu güzel tarifimin yapımına geçelim. Kurabiyelerimizin hamuru için oda sıcaklığında bekletmiş olduğumuz 150 gram tereyağı veya margarini yoğurma kabına koyalım. Üzerine 1 adet yumurta, 1 su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri, 1 paket vanilyayı da içine ilave edip bu malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Malzemelerimizi az bir şey karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde un ilave edelim. Şöyle bir su bardağı unu ilave edip hemen ardından yarım paket kabartma tozunu da üzerine koyarak hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. En son ne kadar un kullandığımı da tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım. Ele yapışmayan yumuşacık güzel bir hamur yoğurdum ve toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Tabi sizler de hem unun kalitesine göre hem de kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne göre az da olsa mutlaka un farklılığı olabilir. O yüzden ununuzu kontrollü bir şekilde ilave etmenizde fayda var. Hamurumuzu rulo şeklinde yuvarlayıp daha sonra strece saracağım. Bu şekilde hamurumuzu güzelce yuvarlayalım. Bu aşamada hamurunuzun kalınlığını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hamurumu rulo yaptıktan sonra strecin üzerine aldım. Şöyle strece sarıp hamurumuzu düzeltelim. Evet, kurabiye hamurumuz hazır. Bu şekilde kıvam alıp katılaşıncaya kadar derin dondurucuda dinlendireceğim. Yani kesme kıvamına gelinceye kadar bekletmemiz yeterli olacaktır. Kurabiye hamurunu yeterince buzlukta dinlendirdim. Şimdi yaklaşık bir parmak genişliğinde keserek fırın kağıdı serilmiş tepsinin içine alacağım. Bu aşamada istediğiniz kalınlıkta kurabiyelerinizi kesebilirsiniz. Kurabiyelerimi dilimleyip tepsiye koydum. Bu şekilde önceden ısıtılmış 175 derece fırında kurabiyelerimiz pembeleşinceye kadar pişmeye götürelim. Tabi fırından fırına pişme süresi değişiklik gösterebiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Kurabiyelerim pembeleşinceye kadar pişirip fırından çıkardım ve soğumaları için yaklaşık bir 15-20 dakika arası dinlendirdim. Mutlaka sizin de dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz kurabiyeleri fırından ilk çıkardığımızda yumuşak oluyorlar ama dinlendikçe çok güzel bir kıvam alıyorlar. Hemen kurabiyelerimi güzelce süsleyeceğim. Süslemek için karamel ve çikolata kullanacağım. Daha önce tatlımdan artan karameli kullanacağım. Tabi sizler dilediğiniz gibi kurabiyelerinizi süsleyebilirsiniz. Kurabiyelerimizin üzerine Bu şekilde ilk önce karameli koyalım. Dilerseniz bu aşamada ilk önce çikolatayı koyup daha sonra da karamel koyabilirsiniz. Yani arzu ettiğiniz gibi kurabiyelerinizi süsleyebilirsiniz. Kurabiyelerimin bir kısmına da bu şekilde benmari usulü erittiğim çikolatayı koyuyorum. Daha sonra karamelli olanların üzerine tekrardan çikolata, çikolata olanların üzerine de karamel koyacağım. Ama ilk önce bunların donması gerekiyor. Bu aşamada kurabiyelerimizin üzerindeki çikolata ve karamel katılaşıncaya kadar buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Kurabiyelerimi buzdolabından çıkardım. Tekrardan üzerlerine çikolata ve karameli koyup süsleme aşamasını bitiriyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Ve kurabiyelerimiz servise hazır artık. Hemen bir tanesinin kıvamını şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten kıyır kıyır inanılmaz lezzetli bir kurabiye tarifi. Özellikle üzerine koyduğumuz karamel ve çikolata kurabiyemize ayrı bir lezzet katıyor. Bakın kıyır kıyır muhteşem bir kurabiye tarifi. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim sizlerin de beğeneceği çok güzel bir tarif olacak ve deneyecek olan herkese şimdiden afiyet şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.